Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizinle birlikte TKinter'a giriş yapacağız. TKinter bir arayüz tasarlama uygulaması Python için, daha doğrusu paketi. Arayüzleri tasarlayıp onun üzerinde işlem yaptırmamızı sağlayıp bize yardımcı olan bir paket. TKinter'ı şu şekilde dahil edebiliriz projemize. TKinter dahil ettikten sonra bir pencere oluşturup bunu TK fonksiyonuna tanımlamamız gerekecek. <clears throat> Bundan sonra ne yapacağız? Tabii şeyi açtıracağız. Şu şekilde main loop diye TKinter'ımızı açtıracağız. Bakalım. Gördüğünüz gibi TKinter bize arayüzü vermiş oldu. Pencerenin hangi ayarları var peki? Bakalım. Gördüğünüz gibi bir sürü ayarı mevcut. Buraya bizim ekleyebileceğimiz şeyleri nasıl ekleyebiliriz bu pencerenin içerisinde? Mesela bir yazı ekleyeceğiz. Yani label ekleyeceğiz. Label için label fonksiyonunu çağıracağız. Burada diyeceğiz ki label'ı pencere içerisinde yazacağız biz. Yani bu pencerenin içerisinde label yazılacak. Ondan sonra label'ın config'ine geleceğiz. Diyeceğiz ki burada text'im benim mesela ne olsun? Burada basit bir giriş uygulaması yapalım isterseniz. Şifrenizi giriniz olsun text. Burada font da belirleyebiliyorum. Fontu şu şekilde belirleyebilirim. Arial olsun bu. Size'ı da 20 olsun. Mantık çerçevesinde. Bunu da yerleştireceğimiz yeri şu şekilde belirleyebiliriz. X değeri vermemiz gerekecek. 20. Y değeri de 20 olsun aynı şekilde. Bir yerleşimine bakalım sizinle beraber. Şifrenizi giriniz gördüğünüz gibi. Yazı biraz büyük mü oldu? 14'e çekelim mesela. Ben burada tekrar kapatayım bunu. Tekrar bakayım. Gördüğünüz gibi küçülmüş oldu. Ben y'yi 10'a çeksem, x'i de 10'a çeksem peki nasıl olur? Biraz da şeyi arttıralım. 16'ya çekelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaşmış oldu. Tamam, şifre girmek için neye gerekiyor başka bize? Bir tane şifre girme alanı. Şifre girme alanlarına entry diye etiketliyoruz. Entry de aynı şekilde label'la aynı tanımlaması var. Entry'yi de şu şekilde place ile direkt şöyle. Yani bu da 10'dan başlasın. Ama şeyden birazcık aşağıda olması gerekecek. Biz 10 belirlemiştik. 50 aşağıda olsa 60 Yani 60 aşağıda olur. Ondan sonra bir tane de ne lazım bize? Giriş için tıklayacağımız buton lazım. Bu buton da aynı şekilde diyeceğim ki buton, buna da pencereye göndereceğim. Ondan sonra butonun config'ine girip text'ini değiştireceğim ilk başta. Text'i giriş yap olsun. Ondan sonra BG'miz burada siyah olabilir. Black ya da red olsun. Ya da green olsun. Şu şekilde green olarak şeyi gönderdim. Font şeyimde, rengimde şu şekilde beyaz olsun, white. Bir tane de command belirlemem gerekiyor. Sign in diye mesela giriş yap diye bir tane command belirlemem gerekiyor. Bu buton tıklandıktan sonra çalışacak, tetiklenecek şey bu. Giriş yapı belirledim. Buton place dedim. Ondan sonra x eşittir 20 de 10 dedim. Y eşittir. Yani öncekini 60 vermiştik. 60'ın birazcık daha aşağısı, 20 falan aşağısı ya da 30 aşağısı 90 olur. Bu yerleştirmeyi yaptım. Ondan sonra benim command'ımı belirlemem lazım. Command'ım şu şekilde olsun. Def yani fonksiyon olarak giriş yapı tanımlayacağım. Şu şekilde. Print. Burada sadece tıklandı diye bilgi verelim. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi verdiğimiz renkler ve şeylerle beraber. Mesela burası çok aşağıda olmuş sanki. Ben bunu 50'ye çekersem daha güzel durabilir. Bakalım. Aynen daha yaklaştı. Mesela DDD yaptığımda bana tıklandı diye print şey yaptı. O command'ı tetiklemiş oldu. Peki ben buraya yazıları nasıl alabilirim o fonksiyon içerisinde? Şu şekilde mesela yazı eşittir. Burada entry'nin içerisine yazılmıştı biliyorsunuz. Entry'nin get fonksiyonu çalıştıracağım. Print yaz dersem artık benim yazdığım şeyler printlenecek. Bir bakalım. Deneme yazalım. Mesela deneme direkt printlenmiş oldu. A yazalım. Bakalım. A yazılmış oldu. Peki ben burada kontrolü nasıl yapabilirim? Mesela if'leri daha önce öğrenmiştik. Ben bir tane şifre belirledim diyelim. If yazı eşit eşitse şeye ne olsun? Yazılım ya da Python. Python'a eşitse ben burada ne yapabilirim? Label'ımı değiştirebilirim. Label'ım text'ini değiştireceğim. Diyeceğim ki giriş yapıldı. Ondan sonra buton ve artık enter'ime gerek yok. Enter'imi destroy edeceğim. Butonumu destroy edeceğim. Bu şekilde. Ama bir de bunun yanlış olma kısmı var. Yanlışta nasıl yapabiliriz? Label'a kullanıcı adı şifreniz yanlış. Yani şifreniz yanlış.
Şifreniz yanlış diye bakalım. Şimdi ben burada bir çalıştıralım bakalım. Hemen. Deneme yazayım. Bakıyorum şifreniz yanlış dedi. Deneme 2 yazayım. Yanlış. 3 yanlış. Her seferinde yanlış. Peki ben Python yazarsam şu an bunun ve bunun gitmesini, burada da giriş başarılı yazmasını bekliyorum. Bakıyorum giriş yapıldı. Sıkıntı yok. Demek ki kodumuz çalışıyor. Bu bölümde TKinter'a girişim bu kadardı. Bir sonraki bölümde daha işlevli bir şekilde giriş yaptıracağız. Şimdi herkese iyi günler.